Şimdi geçelim diğer konulara. Onlardan bir tanesi şu, bu ay sonunda yeniden düzenlenecek olan stopaj meselesi.
Evet.
Bir döviz hikayesi yaratır mı burada diye konuşalım isterim ama bir peşin peşinde işte Merkez Bankası'nın elindeki silah cephane o kadar şey ki fazlalaştı ki dolayısıyla çok öyle kolay kolay bir döviz hareketi olacağını da sanmıyorum yorumuyla birlikte pası sana yuvarlayayım.
Şimdi ben bu konuyu bir anlatayım önce. Biliyorsunuz bu stopajlarla ilgili yapılan düzenlemeler belli vadelerle yapılıyor. Yanlış hatırlamıyorsam 1 Kasım'da son düzenleme yapılmış ve stopajlarda bir artış olmuş. Hatta mevduatın stopajıyla fon stopajları da pek çok fonda eşitlenmişti. Ve o düzenleme 31 Ocak tarihine kadardı. Ve o şeyde 31 Ocak geldiğinde arttırılabilir gibi bir boşluk da bir ifade de orada yer alıyordu. İşte geldik 29 Ocak'a, bugün itibariyle uygulamanın böyle devam edeceği, yani işte kırık vadedeki mevduat stopajının 10 olarak devam edeceğine ilişkin bir ifade yer almadı ya da bir açıklama yer almadı. Ve Ekonomi Gazetesi'nde Şebnem Turan'ın da bir haberi var. Vadeye göre farklılık göstermekle birlikte 6 aydan daha kısa süreli mevduatlara uygulanan %10'luk stopajın 15'e çıkartılmasından söz ediliyor. Bu kuvvetle muhtemelen para piyasası fonlarında da ya da TL fonlarda da bu şekliyle olacak. Bunun Türkçesi şu, yani iki etkisi var bunun. Bir, mevduatınız varsa ve bunun olabileceği ihtimali üstünde duruyorsanız vakit kaybetmeden gidin ve mevduatınızı bağlayın. Çünkü bugün bağlarsan %10 stopajla ödersin vergiyi ya da stopajı. İşte ayın birinde bağlarsan ve yani şey olursa, stopaj artarsa %15'te ödeyeceksin. Bu ne demek? Ben dün hatta kendi Instagram hesabımda da anlattım. Ya 43 üzerinden çalıştım. Yani bugün gittin bankaya paranı verdin, 43 şey verdiler, faiz verdiler sana. Eğer %10 olan stopaj, yani sen bugün %10 stopajın yürürlükte olduğu gün bağladın aynı miktarda para %43'le. Ben de işte ayın ikisinde, üçünde, üçü galiba pazartesi, üçünde gittim ve bana da %43 verdiler ama benden kesecek stopaj %15. Arada 2.15 puanlık bir getiri farkı doğuyor. Sen benden daha avantajlı olursun.
Hı hı.
Yani yatırımcının eline geçecek para ya da getiri azalacak. Burada birkaç tane soru çıkar ortaya.
Niye böyle bir şeye gerek var? Cevabı net. Devlet kaynak yaratmak istiyor ve para bulmak istiyor. Olabildiğince de zaten yani dar gelirliye falan bu işler bindirildi. En azından yatırımı olan, parası olandan alalım gibi bir yaklaşım.
Alalım. En azından kazançtan olsun diyor.
Aynen öyle. Sonra diyor ki ya bir görüş. Peki bu böyle olunca bankalar tekrar işte müşteri kaçırmamak için mevduat faizlerini yukarı çıkartır mı? Bu aslında teknik olarak farklı dönemlerde konuşulmuş, hatta hayata da geçmiş şeyler ama bugün olmaz. Olmayacağını söyleyeyim.
Hı hı.
Yani bugün bankası hiç şöyle bir şey demeyecek arkadaşlar. Aa, Mert Bey de 2 puan eksik alıyor şimdi bak tüh gördün mü? Mine Hanım ondan 2 puan fazla aldı. Mert Bey 2 puan eksik aldı. Biz de faizi bari biraz yukarı taşıyalım da hani Mert Bey de o kadar kayba uğramasın falan demeyecek bankalar. Çünkü bankalarla ilgili bir durum değil bu. Banka kaynağında kesinti senden kesip zaten onu devlete aktarıyor. Peki ne olur? Hiçbir şey olmaz. Ben size söyleyeyim. Yani stopaj artar kuvvetle muhtemelen. Siz de paranızı bankada mevduatta tutmaya devam edersiniz. Çünkü şöyle bir endişe, sen aslında hem sordun hem cevapladın. Geçmiş dönemdeki konu acaba böyle bir şey yapılırsa para dövize gider mi endişesiydi. Şu anda ortada bir döviz talebi falan yok zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla bu paranın dövize gideceği de yok. Ha buradan para bir miktar borsaya gelir mi? Zayıf ihtimal. Ama genel olarak şunu söyleyeyim. Yani aslında hep diyorduk ya Merkez Bankası'nın Şubat'ta toplantısı yok. İşte Ocak'ta yaptı 6 Mart'a kadar diye. Aslında görünmeyen bir faiz indirimi yapılacak orada.
Tabii.
Yani onun için söyleyebileceğim şey şu. Bir daha söylüyorum. Belki de olmayacak ve böyle devam edecek. Ama olma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum ben de. Dediğim gibi bu konuyu da ilk gündeme getiren Ekonomi Gazetesi'nden Şebnem Turan. Çok da kıymetli bir gazeteci arkadaşımız. Emeklerine sağlık onda.
Emeğe saygı söylemek lazım böyle şeyleri.
Sağ olun. Aynen, aynen öyle. Onun için parası şey olan varsa, yani borçlu olan parası varsa bugünden para piyasası fonlarını alsınlar ya da TL fonlarını alsınlar. Ya da mevduat yapacaklarsa imkanları varsa olabildiğince uzun vade ve bu uygulama hayata geçmeden bunun yapılmasına fayda var. Çünkü az buz değil, %5'lik bir stopaj farkı demin anlatmaya çalıştım. Önemli bir şeyi beraberinde getiriyor. Ha bunun öncesinde alınmış şu anda demin galiba bir arkadaşımız öyle bir şey sordu. Yani işte bugün itibariyle hesabında senin alınmış şey var. Para piyasası fonun var. Yani diyelim ki HYV fonu var. Orayı ilgilendiren bir şey yok. Yani mevcut sistemde hesabında bulunan istiyorsan mevduatın, istiyorsan şeyin fonun o günkü senin aldığın günkü şeyle geçerli. Ha sattın, döndün tekrar aldın, yeni aldığın artık yeni düzenleme neyse onunla ilgili olacak.